Kardeşlerim, muharebe başlar. Bir doktorumuz anlatıyor, diyor ki, ikinci alayın üçüncü taburunda görev yapıyordum. Dağıldık. İngilizler, Avustralyalılar büyük bir sayıyla çıkarma yaptılar. Alayımız, ikinci alayımız dağıldı. Bir ara baktım ki başımda bir Senegalli var. Beni de esir olarak aldılar. Ne yapalım çaresiz beklerken bir anda Allah Allah seslerini duydum. Üçüncü alayın birinci tabur komutanı Binbaşı Lütfü Bey. Yetiş ya Muhammed kitabın gidiyor. Yetiş ya Resulallah kitabın gidiyor. Binbaşı Lütfü Bey, onun Allahu Ekber sesleri ve inne cundena lehumul galibun. Ya Rabbi senin orduların yenilmeyecek. Analarımız bizi senin ordun diye Osmanlı ordusuna gönderdi. Bu sancak çiğnenmesin ya Rabbi. İmdad eyle Allah'ım. Yetiş ya Muhammed diyerek binbaşı Lütfü'yü görünce bir de ne göreyim? O Senegal askerleri, İngiliz askerleri onları mavzerlerine takıp, silahlarına takıp bez parçaları gibi savuruyorlardı Allah'ın inayetiyle. Kardeşlerim, eğer bizler, eğer buralardaki hanım kardeşlerimiz evlerinde Sa'd bin Ebi Vakkasları, Musabları anlatırlarsa kızlarına, Fatıma olmayı, mahremiyeti anlatırlarsa, yeniden evlerimizde Allah'ın inayetiyle ordular dağıldığı zaman, alemi İslam dağıldığı zaman bir yerden göreceksiniz ki Allah Allah sesleriyle yeniden bu milletin çocukları yetiş ya Muhammed diye gelecekler Allah'ın inayetiyle.